Herkese merhabalar. Ben Ozan. Bir süredir YouTube sektörüne ve video çekme gibi şeylere ilgim var. Ha niye yapıyorsun diye derseniz tamamen hobi amaçlı başladığım bir şey. Belli başlı içeriklerle video çekmeye başladım. Bugünkü içeriğim bilgi amaçlı bir içerik olacak. Yanımda bugün Erdem var. Kendisi otomotiv teknolojisi bölümünü okuyor. Onunla otomotiv teknolojisi hakkında çeşitli bilgi paylaşımı, bilgi aktarımı yapacağız. Evet Erdem, hoş geldin.
Hoş bulduk öncelikle.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Kanalında hayırlı olsun Ozan abi.
Teşekkür ederim.
İnşallah iyi bir başlangıç olur.
İnşallah.
Alır yürürsün buradan diye düşünüyorum.
İnşallah. Evet, bugünkü konumuz otomotiv teknolojisi bölümü.
Evet, evet.
Sen de otomotiv teknolojisi bölümü. Hani mezunsun sanırım. Bir iki dersin falan kaldı.
Mezunum. Yok almadı, bitti artık.
Bitti.
Bitti, bütün derslerim bitti.
Bitti. Evet, otomotiv teknolojisi nasıl bir bölüm? Bize anlatır mısın?
Otomotiv teknolojisi gayet iyi bir bölüm.
Hı hı.
İlgisi olan bir insan için kolay bitirebileceği ve çeşitli alanlarda istihdam sağlanacak bir bölüm. Yani önü açık bir bölüm, kolay bir bölüm.
Hı hı.
Tercih ettim yani ve çok da memnunum.
Tercih ettin. Tercih ettin. Memnunsun.
Aynen.
Otomotiv teknolojisi sence gelecek vadeden bir bölüm mü?
Gelecek vadeden bir bölüm şöyle, ülkemizde ve dünyada otomotiv durmayan bir sektör. Sürekli de büyüyen bir sektör, yani katlanıp giden bir sektör.
Evet.
Yani bu sektörün durma olasılığı yok zaten. O yüzden sürekli ilerlediği için, gitgide de genişleyen bir sektör olduğu için sonunu görmüyorum ben bu sektörün.
Hı hı. Evet. Sonunu görmüyorsun. Ee, biliyorsun pandemi dönemindeyiz. Koronavirüs pandemisi dönemindeyiz. Çeşitli sektörler durma noktasına geldi.
Evet.
Gıda olsun, işte ne bileyim belli başlı kafeterya, hani efendime söyleyeyim belli başlı bildiğimiz sektörler durma noktasına geldi. Sence pandemi dönemi otomotiv teknolojisine bir etkisi olmuş mudur pandemi döneminin, yoksa herhangi bir etkisi yok mudur?
Yani şöyle, pandemi tabii her sektörü vurduğu gibi otomotiv sektörünü de vurdu.
Evet.
Etkisi oldu olmadı diyemem şimdi.
Hı hı.
Ama bütün sektörlerin içinde en az etkisi olan otomotiv sektörüdür diyebilirim.
Evet. Otomotiv sektörüne vurmadıysa bile işçi sınıfına vurdu galiba, işçilere.
Yani e tabi biraz işçi bazında vurmuş olabilir. Ya ama genel sektör bazında bir etkisinin olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Peki şöyle baktığımız zaman otomotiv sektöründe dendiğinde aklına ne geliyor genelde?
Ya otomotiv sektörü dendiğinde aklıma işte araçların, taşıtların genel olarak üretimi, parça montajı, tamiri, yedek parça üretimi, bakımı, genel olarak bunlar gelir otomotiv sektörü dendiği zaman.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Sadece otomobil olarak düşünmememiz gerekiyor değil mi?
Sadece otomotiv değil, bunun içinde otobüs var, kamyon var, gemi var, çeşitli uçaklar var. O uçak teknolojisine giriyor gerçi ama tabii otomotivde de biraz var.
Evet. Otomotivle bağdaştırılmış şekilde.
Aynen, normal taşıtlar var. Yani her türlü otomotiv içinde her türlü şey var.
Evet.
Peki bir otomotiv teknisyeninde bulunması gereken özellikler sence nedir o bölümü okuyan öğrenci olarak?
Bulunması gereken özellikler kesinlikle sorun çözebilme yeteneğine sahip olması gerekiyor. Hani herhangi bir sorunu düşünüp hızlı karar verip çözebilme yeteneğine sahip oluyor olması gerekiyor. Bunun dışında bilgi olarak donanımlı olması gerekiyor zaten. İlgilendiği şey hakkında bilgisinin olması gerekiyor ki hani sorunu çözsün. Onun dışında hevesli olması gerekiyor, istekli olması gerekiyor. İsteksiz bir şekilde çalışması, bir şey yanlış yapması, belki o yaptığı, tamir ettiği şeyin ileride çok büyük problemler açmasına sebep olacak. Hassas ve düzenli, tertipli bir kişi olması gerekiyor.
Peki bölüm sence gelecek vadeden bir bölüm mü?
Bölüm kesinlikle gelecek vaat eden bir bölüm. Yani bu bölümden mezun olan bir insanın işe girememe olasılığı çok düşük.
Çok düşük.
İşe giremezse de mezun olup dükkan açma belgesi alabiliyor.
Dükkan açma belgesi veriyorlar bildiğim kadarıyla değil mi?
Mezun olduğunda tabii ki otomotiv üzerinde dükkan açma belgesi oluyor.
Evet.
En kötü sermayesi olan oradan yürüyebilir.
Ha, sermayede sonra.
O da olmazsa büyük fabrikalarda, o da Küçük işletmelerde çalışabilir.
Evet.
Yani sektör bayağı geniş bir sektör olduğu için işe girer yani her türlü.
Geniş bir sektör. Sen otomotiv teknolojisi bölümünü kaç puanla kazanmıştın?
Valla tam hatırlamıyorum. iki yıl oldu, iki yıl geçti üstünden ama çok yüksek bir puan değil yani, düşük bir puanla kazanmıştım.
Hı hı. Düşük bir puanla.
Aynen, puanı düşük zaten, iki yıllık bir bölüm. iki yıllık ama bilgi olarak bayağı çok donanım kazandırıyor sana.
Donanım kazandırıyor.
O yüzden güzel bir bölüm yani.
Otomotiv okumak isteyen öğrencilere söylemek istediğin şeyler var mı? Onlara nasıl bir öncülük edebilirsin?
Otomotiv okumak isteyen varsa, istiyorsa zaten bu bölümü kesinlikle okumasını tavsiye ederim. Yani bu bölüm istenen bir bölüm, istenen bir bölüm olması gerekiyor. Yani birini istemeden bu bölümü atarsan ne kadar zeki olursa olsun bitiremez.
Hani her üniversitede aynı teknik bilgiyi kattığını düşünüyor musun peki otomotivcilerin? Mesela Ankara'daki bu otomotiv bölümüyle atıyorum kafadan mesela Ağrı'daki, Niğde'deki, Afyon'daki aynı teknik bilgiyi katıyor mudur sence?
Yani şöyle, aslında ders içerikleri aynı ama dersin işlenişi tabii hocadan hocaya da değişir.
Değişiyor.
Yani bu hoca da tabii üniversitenin veya meslek yüksekokulu'nun şeyine bağlı, düzeyine bağlı.
Hocanın da, hocanın da kabiliyeti önemli yani.
Hocanın da kabiliyeti önemli. Hocanın kabiliyeti de okulun düzeyine bağlı olduğu için hani hemen hemen. O yüzden okuldan okula fark olur.
Dersler genelde teorik mi geçiyor? Uygulamalı derslerde yapıyor musunuz? Yani mesela yani motoru sök tak veya herhangi bir motorun arızasının tespiti mesela bu tarz şeyler içeriklerde oluyor mu?
Hmm. E tabii oluyor. Bir önceki soruda da buna değinebilirdim. Şöyle, şimdi her üniversitenin imkanı farklı. Üniversitenin imkanı ne kadar çoksa o kadar teorik ders oluyor. Şimdi bizim üniversitemizde, laboratuvarımızda bir sürü çeşitli motorlar var.
Evet.
Orada motorların üzerinde arıza durumunu, hani parçaların geneldeki halini, kağıt üstündeki halini görüyorsun derste. Ama dersten çıkınca bir de canlısını görüyorsun, farklı oluyor.
Evet.
Bunları görebiliyorsun. O yüzden bizim imkanımız çoktu. Hocalarıma da buradan teşekkür ediyorum. İmkanımız çok olduğu için öğrenme şeyin daha çok oluyor. Bizim derslerimiz genelde kağıt üzerinde geçiyordu. Ama aşağı laboratuvara da indiğimizde çok oldu.
Laboratuvarda da kendini bu meslekte gelecekte nerede görüyorsun?
Yani gelecekte kendimi, şu an stajımı büyük bir firmada yapacağım. Hmm, stajıma başlayacağım işte yaklaşık bir ay sonra. Orada devam etmeyi düşünüyorum staj yaptıktan sonra.
Hı hı.
Genelde de bu şekilde zaten. Mezun olmaya yakın dört aylık bir stajın oluyor iki yıllık bölümlerde.
Evet.
Bu dört aylık stajdan sonra devam edebiliyorsun. Tabii askerlikle ilişkini bitirmen gerekiyor.
Vesaire.
Bundan sonra orada devam etmeyi düşünüyorum. Ha, oldu da devam edemezsem ya da daha iyi bir yerden belki iş teklifi alırsam stajdan sonra orayı düşünebilirim ama bu sektörde devam etmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Devam ettiğim yerde de yükselmeyi düşünüyorum.
Yükselmeyi düşünüyorsun.
Bir otomotiv öğrencisinin staj yapacağı alanlar bayağı çok o zaman, öyle değil mi?
Çok geniş, evet. Sahil kısmında oturuyorsa tersanede de staj yapabilir. Yani böyle büyük sanayi şehirlerinde oturuyorsa büyük firmalarda da staj yapabilir.
Evet.
Küçük yerde oturuyorsa küçük sanayi sitelerindeki oto tamir bakım yedek parça tedarikçilerinde de staj yapabilir bölümü.
Evet.
Peki dikey geçiş yapacak öğrenciler nerelere geçebilirler? O konuda bir bilgin var mı?
Dike geçiş yapabilecek öğrenciler mühendisliğin büyük makine mühendisliğine geçebiliyorlar. Otomotiv mühendisliğine geçebiliyorlar. Bir de uçak gövde motor bakım diye bir bölüm var. Ona geçebiliyorlar.
Uçak gövde en favorisi değil mi bu arada?
Uçak gövde tabii en favorisi.
Yani.
Doğru.
Onda da dört yıllık bölüm fakat dört yıllık bitirip tekniker oluyorsun onda da. Yani normalde tekniker iki yıl ama o dört yıl. Çok donanım gerektiren bir bölüm. Ondan sonra da zannedersem İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin birkaç bölümü var. Otomotiv teknolojisinden geçilebilen işletme, maliye tarzı. Bir de onlar var bildiğim kadarıyla.
Evet. Ders içeriklerine baktığın zaman hani beni en çok zorlayan ders hangisi diyebilirsin?
Beni en çok makine elemanları diye bir dersim zorlamıştı. Buradan da hocama selam söylüyorum.
Evet.
Ee, beni sağ...
Pek selam gibi olmadı galiba.
Yok, selam söylüyorum kendisine.
Ellerinden öperim. Sadece beni değil, bütün sınıfımızı zorladı bu ders.
Hı hı.
Hani sınıfça zorlandığımız bir dersti ama çalıştık. Geçtik. Hep, hepimiz geçtik çok şükür, birkaç arkadaşımız dışında.
Geçtik diyor. Hı hı.
İyi bir şeyler öğrendik yani o derste de.
Diyorsun ki en azından zorlandım ama o konu hakkında bilgim var, en azından değdi diyorsun.
Zorlandığımıza değdi. Tabii ki değil, kesinlikle.
Neydi diyorsun. Şimdi şöyle baktığımız zaman Erdem, genel olarak az çok yorumladık.
Ben şöyle söyleyeyim. Otomotiv teknisyeninin maaş konusu, maaşları vesaire ne kadar tam olarak? Hani özelde, devlette vesaire. Ve devlete atanmak için K P S S şart değil mi yani?
E tabi de K P S S olmadan devlete atanılmaz zaten. Genelde özel sektörde iş bulunuyor bu sektörde, otomotivde. Maaşları da bayağı değişkenlik gösteriyor. Bayağı güzel on bin liranın üstünde maaş alanlar da var. Asgari ücretin biraz üstünde çalışanlar da var. Ama ilk başlangıç ücreti genel olarak asgari ücretin biraz üstünde. Çalışmana, zamanla hani senin fabrikaya kattığın, çalıştığın yere kattığın şeye göre senin de tabii maaşın artıyor.
Hı hı.
Sen Tabii her özelde olduğu gibi.
Tecrübeye göre, değil mi? Zamanla tecrübe kazandıkça.
Her özelde olduğu gibi sen oraya bir şey vereceksin ki onlar da sana para olarak geri dönüş yapacak.
Evet.
Oradaki senin gelişimine bağlı, yaptığın işe bağlı maaş miktarı.
Hı hı.
Senin ne kadar çalışırsan o kadar maaş alırsın diyeyim yani sana.
Nereden esti peki sana otomotiv okumak? Otomotive yönelten şey neydi?
Beni otomotive yönelten şey, ben küçüklüğümden beri hep arabalara ilgiliydim. Hep de ilgiliyim zaten. Yani düşündüm, dedim acaba benzini ya da dizel yakıtı koyuyoruz ama nasıl gidiyor? Bunu bu enerjiye nasıl çeviriyor? Nasıl doluyor bu arabayı iki yüz kilometre saat hızlara çıkarabiliyor? Sonra işin altında yatan tekniğe merak sardım. Kendim araştırdım, öğrendim. Sonra dedim ki ben yani madem insan sevdiği işi yapsın. Sevdiği işi yaparsan bir gün bile çalışmamış olursun diye bir söz var yani.
<laughs> Aynen öyle.
Dedim ben de bu işi yapmak için bu bölümü okumalıyım. Böylelikle tercih ettim.
Her şeyi mi barındırıyor yoksa sadece arabalar mı?
Yani otomasyon teknolojileri gibi mesela otomasyon teknolojilerinde hidrolik, elektrik, pnömatik hepsi var.
Hmm. Anladım. Hı hı.
Hani onun gibi mi yoksa ayrı ayrı mı?
Onun gibi. Tabii zaten otomotiv teknolojisi bölümün adı.
Hı hı.
Otomotiv teknolojisi dediğin gibi her türlü hepsini kapsıyor.
Kapsıyor mu hepsini?
Yani bir otomotivlerin, otomotiv dediğimizde bunun içine tabii taşıtların hepsi giriyor. Sadece araba olarak, binek araç olarak bakmamak lazım.
Askeri araçlar vesaire gibi değil mi?
Hepsi giriyor tabii ki. Bu araçların kaporta aksamı, motor aksamı, elektrik aksamı, beyin aksamı, arıza tespitinin nasıl yapılacağı, bütün tabii taşıtın giderkenki o salınımları, üretim kısmındaki hani nasıl üretirsen, hangi malzemeden üretirsen ne kadar mukavemet olacağı, üretim kısmının aşamaları, ondan sonra tamir kısmının aşamaları, yani maliyeti mühendislik bakıyor mesela.
Hı hı. Evet. Maliyeti gibi. Mühendislik bakıyor, evet.
Aynen. Ama genelde bu bölüm daha çok çalışma üzerine, teknik sahadaki bilgi üzerine bu bölüm yani.
Her şehirde var mı peki otomotiv bölümü?
Otomotiv bölümü her şehirde yok. Yani her üniversitenin meslek yüksekokulu'nda yok.
Ya bazı bölümler hani her şehirde seksen birinin seksen birinde var ya.
Yok, evet.
Sonra mezunları yığılıyor. Biraz böyle işsizlik vesaire artıyor.
Yok, otomotiv, otomotiv o şekilde değil. Her üniversitede yok bildiğim kadarıyla.
Genelde şöyle toparlayacak olursak otomotiv teknolojisi tamamen ilgisi olan bir insanın tercih etmesi gereken bir bölüm diyebilir miyiz?
Tabii kesinlikle öyle diyebiliriz.
Ve şöyle baktığımız zaman da otomotiv teknolojisi bölümünü okuyup e, mezun olan her birey hemen hemen işsiz kalmaz diyebilir miyiz günümüz döneminde?
Diyebiliriz. Kesinlikle tabii.
Tamam. Ben geldiğin için teşekkür ediyorum Erdem.
Rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Hani bence çok bu bölümü tercih etmek isteyenlere bir bilgi aktarımı sağladık diye düşünüyorum.
Yani bilgi aktarımı sağladıysak ne mutlu diyeyim.
Ön lisansı değil mi bu arada?
Ön lisans programı, ön lisans.
Aynı soruyu iki kez soruyorum ama şey yap.
Aynen.
Galiba T Y T'den değil mi?
O zaman T Y T'den ve
Tabii. T Y T'den.
T Y T'den.
Türkçe matematik ağırlıklı gidilmesi lazım sanırım zaten.
Türkçe matematik ağırlıklı gidilmesi lazım. Çok Da hani kasmadan girilebilecek ama okur, okurken kasılması lazım biraz.
Tamam. O zaman videonun sonuna güzelce otomotivin puanlarını falan da sıralarız şöyle bir. Taban puanı, taban puanı üniversitelerden falan güzel olabilir.
Aynen öyle. Tabii canım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Yani
İnşallah hayırlısıyla.
Elbap Üniversitesi. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün otomotiv teknolojisi bölümünü konuştuk. Erdem'le beraber sizlere bilgi aktarımı yaptığımızı düşünüyorum yeteri kadar. Bu bölümü tercih etmek isteyen arkadaşlar bahsettiğimiz konulara dikkat ederek ve ilgiliyse eğer tercih edebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu arada her video çeken bireyin de dediği gibi beğendiyseniz like, bir like'ınızı alırım ve aşağı tarafta bir link bırakacağım. Oradan da kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beğendiğiniz için teşekkür ederim diyelim o zaman kısaca. Görüşmek üzere arkadaşlar.